Selam, ben İlter. Bugün elimde CreB Band'e ait mixlenmeye hazır Peri Kızı adlı parça var. Mümkün olan en basit tekniklerle mixi nasıl toparlayacağım ona bakacağız. Bakalım ne tip bir parça. Kısaca dinleyelim, bir fikrimiz olsun öncelikle.
Düşümdeki peri kızı hazırladı beni, hayata bağladı ipekten.
Evet, parçanın devamı da bu tempoda devam ediyor. Dakikada 110 BPM, dakikada 110 vuruş. Parça 135 BPM başlıyor. Kaçıncı ölçüdeydi? 24. 24. ölçü müydü? 25'te miydi? 25. ölçüden sonra 110 BPM'e düşüyor. Öyle devam ediyor. Tüm kayıtlar akustik enstrümanların kayıtlarından oluşuyor. Hiç MIDI ya da sanal enstrüman yok. İlk önce parçanın intro kısmına değinip kaçayım. Zira asıl uzun iş orada değil. Girişi halledip gelişmeyle uğraşalım. Mistik bir elektro gitar arpeji başlatıyor her şeyi. Daha sonra synthpad katılıyor. Ama ilk dikkat çeken şey doğal olarak elektro gitar. Onu belki daha havalı bir hale getirebiliriz. Evet, gayet güzel. Parçanın genelinde de bu hava devam ediyor. Tempo değişikliği olsa da parçanın karakteri aşağı yukarı bu. Zaten sözleri de dinlerseniz parçanın şen şakrak parti şarkısı olmadığı belli. Dolayısıyla ilk akla gelen şey gitara ve belki diğer enstrümanlara bu mistik derin havayı körükleyici efektler uygulamak. Ambiyans konusuna sonradan geleceğim ama önce reverb ayarlarına bir bakalım.
Roomworks Reverb işlemcisinin Hall Arena presetinden yola çıkarak bir ayar yaptım burada. Gördüğünüz gibi reverb'ün kuyruğu oldukça uzun. Şimdi introdaki elektro gitara ilk olarak bu efekti yollayacağım. Daha sonrasında da delay işlemcisiyle ilginç bir şeyler yapabiliriz. Zaten delay kullanmadan mix yaptığım olmuyor pek. Burada da solist kanalı üzerinde denediğim bir presetin değiştirilmiş hali var. Aynı efekti başka kanallar ve kayıtlar üzerinde kullanmak iyi fikir. Hem bilgisayar işlemcisini ekonomik olarak kullanmış oluruz hem de mixte bir bütünlük sağlanır. Her neyse, intro elektro gitarına öncelikle bu iki efekti gönderelim. Send'leri açalım. İlk olarak uzun kuyruklu derin reverb. Kuyruğu 3,5 milisaniye. Ve ardından da delay. Aslında bu efektleri burada hangi sıralamada uyguladığınızın çok büyük bir önemi yok. Önemli olan kendi keyfinize göre bir ayar tutturabilmek. Bir dinleyelim efektli ve efektsiz halini. Bu efektli hali. Bu da efektsiz hali. Tabii bu arada efektleri eklediğimiz anda kanalın volüm seviyesi yükseliyor. Efektlerin içindeki mix volüm ayarlamalarına da bağlı olarak. Ama şu aşamada efektlerin sesi yükseliyor oluşu önemli değil. Önemli olan etkisini beğenip beğenmiyor olduğumuz oluşumuz. Zaten mixin ilerleyen aşamalarında da dengeyi yerli yerine oturtacağız. Intronun diğer unsurlarına bakalım. Intro kalabalık değil. Elektro gitarı daha özgür bir şekilde kurcalayabiliriz bu efektlerle. Introda gitar haricindeki tek enstrüman synth pad'ler. Onlar da burada. Diğer 3 kanalsa solistin introda yaptığı numaralar. Intronun bu kısmı oldukça seyrek. Dolayısıyla gitar üzerinde ilginç oynamalar da yapabilirsiniz isterseniz. Synth kanalına ne yapmışız? Basit bir high pass filter. Bazen bazı pad seslerinde sub bass frekanslarda ilginç oynamalar oluyor. Bir kazaya yol açmamak için 50 Hz'e high pass koydum. İkinci mono, daha doğrusu stereo sesin sağdaki kanalına da aynı frekans kesmesini uyguladım. Ne olur ne olmaz diye.
Bakalım gerisi nasıl? Tabii şu anda genel dengeler tam olarak yerinde değil. Kabaca bir denge var sadece. Örneğin distortion gitarlar düşük. Mix'e devam etmek için bunları biraz daha dengelemek gerekiyor. Burada bir volüm otomasyonu yapmıştım. Şimdilik onu kapatayım. Bir orijinal noktasında deneyelim bakalım. İdare eder bir seviye olacak mı?
Peri kızı hazırladı beni.
Evet, şimdilik seviyeyi idare eder. Bir dinleyelim, aksın parça.
Düşümdeki peri kızı hazırladı beni hayata,
Burada bir problem var. İlk önemli davul atağında bir sarkma çekme var. Muhtemelen kayıt sırasında ipucu verecek metronom ya da ritmik öğe yoktu. Ben mix'e başlamadan önce kendi projemde metronomu ayarlamıştım. Onu açıp dinleyelim bir de.
hazırladı beni.
Tabii metronom olmadan da alttaki klavye arpeji aslında tempo bilgisi veriyor. Ama belki de bu partisyona sonradan karar verildi ve sonradan eklendi, bilemiyorum.
Beni.
Sebep her neyse parçanın 110 vuruşa düşmesinden sonra gelen ilk atakta bir sallanma var. Onu düzeltmemiz şart. Bu davul atağına yakınlaşalım ve kesme, biçme, iteleme, kakalama işlemine girelim. Zoom yaptık ama tabii bu tip bir düzeltme işine girmeden önce benim proje ayarlarımda sabit değer olarak duran bir ayar var. Ona dikkat çekeyim. Audio Edit menüsünde Snap to Zero Crossing seçeneği işaretli durumda. Bunun Türkçesi sıfır geçiş noktasına kenetle oluyor. Ses dosyaları sıfır ekseni etrafında salındığı için editleme sırasında kestiğimiz yerlerin dalgaların bir nevi bağlanma noktasında olmaması sonuçta çıkacak seste çıtırtılara neden olabiliyor. Ama Snap to Zero Crossing seçeneği işaretli ise yazılım bizim sesi sıfır ekseninden başka bir yerde kesmemize izin vermiyor. Gördüğünüz gibi habire oraya buraya zıplatıyor. Kestiğimde de kesim noktasının hep sıfır eksenine denk gelmesini sağlıyor. Bu da bir kolaylık. Zira bunu göz kararı yapmak çok zaman alan bir işlem olurdu. Gördüğünüz üzere seçili tüm sesler kendilerine ait sıfır eksenlerinde. Benim tercihim en yakın yerlerden kesildi. Atağın öncesindeki gereksiz boşluğu da çekip susturalım. Bazen burada sürpriz sesler kafa karıştırabiliyor. Bu gibi bir boşlukta çakmağını çıkartıp sigara yakan davulcu bile gördüm. Daha da yaklaşıp abartabiliriz aslında. Keyfim yerindeyken. İlk zıplama tomlardan birinde. Ona kadar yaklaşıp ufak bir de fade in yapalım.
Hazırladı beni.
Burada bir acele var. Onun önünü keselim. Hem duyarak hem çizgilere bakarak aslında neyi nereye almamız gerektiğini görmek ve duymak çok basit. Yine tüm sesler seçili. Ciddi ilk zıplamanın önünden keseyim. Aynı düşeyde değil ama bu kadar yakınlaştığımızda bu noktaların aynı milisaniyede olmaması duyulabilir bir sorun yaratmaz. Üçüncü zıplamaya gelelim. Ciddi terminolojide adına transient deniyor bu meridin. Yine snap to zero crossing'in etkisi gördüğünüz gibi. Onu da kestik. Dördüncü atak sesine yaklaşalım. Onu da keselim. Kesilme noktaları fena değil. Şimdi bu kesitleri seslerin tepe noktalarını ritmik olarak parçanın ritmine bağlı olarak doğru yerlere sürükleyip bırakalım. Bu grubu dörde oturtalım.
Bu grubu da 3'e. Diğer kesitlere gelelim. Onu da stop. Hepsini seçelim. Bunu da buraya oturtalım. İlk vuruşta geç girmiş. Onu erkene alalım. Daha sonra bu fena değil. Biraz daha gayet. Dinleyelim bakalım şimdi ritmik olarak doğru yerlere çekebilmiş miyiz?
Düşümdeki peri kızı hazırladı beni hayata.
Evet, ritmik olarak doğru. Hatta sağlamasını click track'le de alabiliriz istersek.
Hazırladı beni.
Fakat tabii sesleri bu şekliyle bırakmamak gerek. Boşluklar ve üst üste binmeler var. Özellikle boşlukları doldurmak şart. Nasıl olacak o? Kesme işlemimiz bozucu olmayan cinsten olduğu için kayıtların en düşük olduğu yerleri alttan tekrar kaydırarak duyulur hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi uzadıkça uzuyor. Hatta önceki zıplamalara kadar gidiyor ama bize gereken şey sadece boşlukları kapatmak. Tabii boşlukları kapatırken geçişleri mümkün olduğunca pürüzsüz olması için bu ara bölgeye crossfade işlemini uyguluyoruz. Cubase ve Nuendo'da bilgisayar klavyesindeki X kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Ya da aradaki seçili bölgeye iki kere tıklayarak crossfade menüsüne gidebiliriz. O menüyü merak ederseniz de kullanım kılavuzunuza bakabilirsiniz. Şimdilik X deyip geçiyorum. Aynı işlemi diğer kesitlere de uygulayalım.